Arkadaşlar merhaba. Çağrı Solar Enerji olarak bir işi daha bitirmek üzereyiz. Görmüş olduğunuz pano otuz beygir bir pompayı çalıştıracak, kırk beygir sürücü ve bir eve enerji sağlayacak beş kilowatt hibrit bir invertörden ibaret. Ee, cihazımız şebeke destekli, aynı zamanda uzaktan kontrol kartı var içerisinde. Bu cihazımız ise hem akülü hem aküsüz, hem şebeke elektrik satmalı on grid yani hem de off grid çalışabilen bir cihaz. Ee, panomuzda şöyle sensörlü ışık ve led bir küçük mini bir tabelamız var. Ee, çalıştırdığımızda sadece şu an sürücü invertörü çalıştırabiliriz. Diğer cihaz evimize takıldığında e, çalışacak. Bu şekilde elli hertz'e kadar hızlı şekilde ulaşacak. Çağrı Solar Enerji'yi takip etmeye devam edin. Bizi takip ettiğinizde e, her zaman üstün bir teknolojiyle karşılaşacağınıza emin olun. E, biz sizin için en son teknolojileri takip ediyoruz ve uyguluyoruz insanlara. Bu sistem ile müşterimiz otuz beygir pompasını çalıştıracak ve evinin enerjisini sağlayacak. Tarlasını güneşten sulayacak. Evinde elektrik yerine güneş enerjisi kullanacak. Kendisine şimdiden hayırlı olsun. Herkese iyi günler.